Kaydı olduğu gibi açacağım ya. Ya da sesini kapatırım nasıl ister.
Mandal araba olduk. Aa, yamuldum ben.
<coughs> Bunu bir daha baştan başlatabilir miyiz?
Çıkmamız lazım. Baştan playlist açmam lazım. Ne oldu ki?
Tamam.
Oha! Neredeyiz lan?
Çok öksürüyorum ya.
Ne olacak ki?
Videoya kötü olmasın. Kardeşlerim izlerken.
Ne olacak? Sen doğallığınla çek abi.
Oğlum nereden gideceğiz lan?
Lan duvardan çıkacağız sanki. Ne yapmamız lazım? Ne yapacağız?
Ateş de edemiyoruz. Oğlum çok karanlık lan.
Şuradan mı acaba? Gece oynayın diye önermiş. Ben de o yüzden öyle oynadım. Yok, geçmiyor. Burada bir şey var bence. Bir dakika, ben bir F basacağım. F bas, F bas.
Niye?
Anladım. Şuradan yandan gideceğiz şöyle.
Nereden anladın lan?
Yo. Anlamadım. Rampadan atlamamız lazım. Hızımız yetmiyor. Tuş falan mı var? Aa tamam, E'ye bas, E'ye bas. Tamam tamam.
Allah canını almasın.
Zıplayabiliyormuş bu. Bilmiyordum ki. Zıplayınca burnu da kaldırıyor. <laughs>
Ya.
Hop. Gel gel, zıplayabiliyormuş. Ben de diyorum bu ne ya? Tamam.
Gene koydun geçtin.
Bu ne? Oy, arabaya bak. Aa, bu deniz altına dönüşebilen araba.
Bu Lamborghini değil mi?
Tamam, suya girdik. Ha, aynen. Neydi ya, kontak mıydı? Deniz altına dönüşeceksin abi.
Neyle dönüşeceğiz?
X. X'e bas. E'ye bas ya da ikisinden biri. Suyun altında alev nasıl yanıyor ya? Şimdi geri araba olacağız. Nasıl oluyorduk? Ha, X'e bas.
Bas Ahmet.
Off'a bas.
Bayağı yanarlı dönerli.
Hayda. Bu map çok güzelmiş ya. Allah abi dur abi. <laughs> Allah ne oluyor lan? Aa bunda da var. E'ye bas. Niye kamera üstü aldı?
Demek ki ha düzeldi. Hayır.
<laughs>
Ne oldu şimdi? Başladığımız yere geri döndük.
F bas, F bas. F bas. Allah. Abi yardım et. <laughs>
<coughs> İnşallah bir şey olmaz, dur.
Hadi hadi. Aha gidiyorum.
Tamam böyle gidelim.
Düşeceğim.
Hayır ya, dokunursam daha kötü olur mu?
Aa! <laughs> Ya.
Motora geldim, motor.
Ya.
Yavaş gel. Burada şeyler var.
Ya ben motora gelemedim. Biz neredeyiz? Yerin altındayız biz. Yukarı baksana bir.
Ondan mı ateş var?
Yo. Cehennem değil mi?
Allah Allah.
<laughs> Polis motoru. Çakarları var mı acaba?
Hayır.
O!
İnsan der ki yavaş.
Çakarları varmış motorun.
Yavaş gel. Sen tabela.
Ben ne bileyim ben.
Sen değil, sen değil. Yani şey, oyun bir anne amblem koyar oraya, tamam mı?
Motorun çakarları var. E'ye bassana.
Bastım.
Ya. Ya.
Allah.
Düşerken de siren sesi şey yapıyor böyle uzaklaşıyor.
Allah.
Ya hayır hayır ya hayır ya.
Sen neredesin?
Bir arkandayım. Ne motor ehliyeti sınavı mı bu? Ne bu ya? Ha? Aa boşlukmuş burası söylesene. <laughs>
Dikkat et. Dikkat et bebeğim. Aynen ya.
Öf. Aynen ya.
Benim karakter de aynı Tommy Vercetti'ye benziyor. Buradan abi atlıyoruz mu? Oha, bunu nasıl tutturacağız?
Aşağı mı ineceğiz? Nereye gideceğiz lan?
Sen bunu nasıl yaptın ya?
Aa oğlum lan lan.
Çok da zor değilmiş, tamam. Aa hayır hayır hayır.
Oradan yavaş gel demeyi unuttum.
Hayır. Başa attı.
Evet.
Kahroldum şu an.
<coughs> Anlamsız şekilde.
Bunu. Ha.
Yani anlamsız.
Evet. Anlamsız. Burada ne var?
<coughs> Ay lan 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 lan.
Aa, ama buradan geçmez ki motor. Ha, ön kaldıracağız.
Kırmızı bir dönüş var, tamam mı? Kırmızı yerde bir dönüş var. Orada nitro basıyor, dikkat et. Ben dikkat edemedim. Sen dikkat et.
Of abi teşekkür ederim.
Burada önemli olan ne biliyor musun? Sağ solu yapmadan basıp çıkacağım.
Ona ne oldu? Nitro. Ha tamam. Basıp çıkamıyorum ben. <laughs>
Allah. Bir an kayıtta değiliz sandım.
GTA'nın içinden de kayıt alabiliyorsun bu arada.
Yapma.
GTA'nın öyle bir olay var. Vallahi bak.
Yapma lan.
Vallahi bak. Direkt ekran kaydı alabilirsin oynadığın oyunu. Ya hayır ya. Öf. Ya. Böyle şöyle bir düzlersem. Ayağım.
Oğlum burayı niye yamuk yaptınız?
Ya. Bunu geçemedim. Allah Allah.
Şöyle düz git ya. Ak git ya. Ha? Ha gayret ıkın motor. Ha? Bu niye yamuk?
O yamuk kanka, ne bileyim ya.
Oha, buradan nasıl çıkacağız?
Gidiyor ama ya şey.
İnşallah gidiyordur. Allah düştü. Ben hiç beceremem motoru ya.
Allah.
Şöyle yavaş yavaş gitsem. Hızlı gitmeyelim. Allah kahretsin. Yavaş gidince daha iyi gidiyorum. Hii, yavaş git işte salak. Yavaş gidince iyi gidiyorum diyorum. Basıyorsun gaza. Derler adama değil mi abi?
Evet.
Ne patladı orada?
Valla bir şeyi patlattım ama.
Geçtim. Hayır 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 hayır. Aa. Sen neredesin?
<coughs> Onların bir sonraki bölümündeyim.
Ha, altından gidiyorsun sen. Allah, durduramıyorum ki motoru.
Bu niye kaydı ama durup dururken? Motoru durdursun, yavaş sür. Abi kayma kayma. Bakayım. Tamam, yavaş yavaş in oradan, yavaş. Sen nereye gittin lan? Ha tamam, oradan dümdüz.
Düşme! Ya.
Kanka yavaşça çıksan zaten gidiyor ama.
Olacak olacak, yapacağım dur. Bilerek de buraya bir tane lamba koymuş dümdüz gidip geçmesin diye. Yamulsun bir kere, ondan sonra açsın düzelsin diye. Allah kahretsin.
Senin gibi.
Merhaba.
Dur motor. Dur motor.
Üç tekerli motor oldum. Ya.
Tuk muydu onların adı?
Üç tekerli motor oldum. Sonra öldüm, anlamadım.
Kendi kendine çıkıyordur herhalde burada. Yani kendi kendine çıktı, tamam.
Geçtin mi?
Ha şeydeyim. ATV. Denizaltı olabilen ATV. Denizaltı değil. Jet ski. Allah kahretsin, buradan nasıl çıktın? Ben full gaz gideceğiz herhalde ya. Şöyle açıyı düzeltip.
Aa, arazi yollarına soktu beni.
Buradan çıkmaz ki bu.
Çıkar çıkar.
Allah. Gel evime sen yap abi. <laughs>
Kardeşim inan yakın olsaydı gelirdim.
Yakın olsak her gün. Ha, ha, hadi.
Oğlum.
Hadi, hadi. Aha, ne oldum ben? Üç tekerli oldum. Yanlış oldu. Dur bir dakika, yanlış yaptık. Tekeri şuraya sokacağız. Ha, böyle gideceğiz.
Aynen.
Bu ne ya, böyle motor mu sürülür?
Sonra CTRL ile şey yapacaksın.
Aa, öldüm. <laughs> Onu biraz erken diyeydin iyiydi.
Bu polis motoru var ya, en şey motor.
Stabil.
Aynen.
Çok iyi dönüyor. Gerçekte de öyle, biliyor musun? Çok güzel dönüyor onlar.
Dengeli. Adamlar map yapmış be.
Ya. Öldüm.
Ben arabaya geldim tekrardan.
Motorda ölmek çok kolay.
Ne?
Motorda ölmek çok kolay ya.
Uzaktan kumandalı araba olduk tekrar.
<coughs>
Ya Allah Allah. Full gaz basayım ya. Full gaz basıyorsun da motorda. Üç tekerde.
Basacaksın evet. Bas bas.
Ya öldü gene öldü ya. Allah'ım. Bu sefer de uçtum, çok uçtum. Fazlası da iyi değil. Ölme. Ya.
Hayır.
Ölme ya.
Aa. Abo en başa mı attı?
Bunu havaya kaldıramadım.
Neyse Allah'tan en başa atmamış.
Çok kaldırdım, çok kaldırdım bunu. Allah kahretsin. Heh, heh. Dur, dur ne olur dur. Kurban olayım dur. Hadi. Hadi. Geçtim. Arazi arabası oldum. Oyun Forza oldu. <laughs>
Bana uçan araba verdi bana.
Sen neredesin? Abo bunun checkpoint o kadar fazla ki. Bu ne, planör oldum.
Ondan sonra motosiklet olacaksın. Sonra yarış arabası olacaksın. <coughs> Bana ne oldu anlamadım ama.
Ha tekte. Suyu nasıl ayarlamışlar acaba, çok merak ettim. Su böyle yukarı çıkartıyor ya. Ne oldum? Yarış arabası mı oldum ben? Yok, kumandalı araba oldum.
<coughs> Bundan sonra motor olacaksın. Ondan sonra bu uçak gibi bir şey var. O olacak. Sonra ATV kullanacaksın. ATV ile dağlar tepeleri aşacaksın.
Eskiden Revolt diye bir oyun vardı, bilir misin abi?
Evet.
Kumandalı araba yarışı.
Evet.
Ha, onu andırdı şu an bana. Ben çok oynardım.
Ah, sen çok mu oynardın? Revolt.
Vallahi çok oynardım. Her modunu oynardım. Revolt'un ikisi vardı, onu da oynardım. Bayılırdım ya. Bir tane haritası vardı. İşte sokakta böyle yarışabildiğin. Orada falan kaldırımlara çarpar ağlardım geçemiyorum diye. Çok gittim ya.
Oğlum uçak oldum. Ama bu sefer
Kuş oldum, uçtum. Terse gidiyorum ben. Ters yöne gidiyormuşum ya. Bir saattir uğraşıyorum geri döneceğim diye. Galiba el kol becerim yok abi. Motor becerilerim çalışmıyor çünkü.
sen insansın çünkü motor değilsin.
<laughs> Allah kahretsin ya. Sen kesin buraları tek de geçmişsindir.
Ben evet ya sayılır.
Of artistliğe bir bak ya şu adam.
Allah! Sen tabi bu kadar yere yakın yaparsan biz patlarız tabi kardeşim.
Buradan atlamam lazım galiba. Allah ya ama atladım işte. Öf. Çabuk düzelt. Şimdi. Dur ama dur ya. Dur işte. Kumandalı arabanın kontrolü sana da zor geldi mi?
Hayır. Uçak daha zor.
Güzel. Düşme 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 düşme. Polis motoru. Allah uçan motor. Uçan motorda nitro var.
Haydi. Evet.
Göremiyorum. Hiçbir şey göremiyorum. Ne yapacağım?
Gene o küçük şey oldum.
ATV'de ne yapacağız? Önümü göremiyorum ben.
Yukarı bas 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 bas.
Yukarı mı çıkayım?
Aynen bas, W'ye bas.
Çıktım. Ha. Ne güzelmiş ya. Gerçekte böyle ATV'ler var mı acaba?
Vardır tabii.
Canın istediği gibi böyle çevirebileceğim. Kaçıncı checkpoint'tesin?
Kaç, nerede yazıyor?
Z'ye bas bir kere. Aşağıda 60 bende.
70. Aa, 4 tane kalmış.
Oha, kocaman Airbus olduk. Yerin altında uçak mı sürülür?
E nereden gideceğiz abi, kurban olayım. Bir işaret koyun ya. Öğrendik.
Çarptım, çarptım, çarptım. Allah kahretsin.
Oha.
Ya tel varmış, tele çarptım.
Ama basıyorum E'ye.
Alo.
Ama E'ye basıyorum.
Kulelerin arasından.
E ile zıplamıyoruz mu?
Neyde, hangi şeyde?
E şeyde, tankta.
Evet.
Niye zıplamıyor bu?
X'e bas. Oldu mu?
Aa, bir ses var. Bu sesin dolması lazım. Dınıt deyince tekrar doluyormuş.
Aşağıda barı var onun sarı. Ona da bakabilirsin. Ne güzel şeyler varmış oyunda. Ben onu falan bilmiyordum. Bir sürü uçak sürdük maşallah. Uçak eğitimi gibi harita. Ya bura duvarmış. <laughs> Yılbaşı ağaçlarına bak. O zıplamıyor. Kafamı duvara çarptım. Tamam, şimdi oldu.
İsmail bitirdim.
Bitirdin mi? Benim arabam sıkıştı.
Ay seni bekleseydim.